<laughs> Merhaba arkadaşlar, Aktörabi kanalına yeniden hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bir önceki videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ama abone olmuyorsunuz. Abone olursanız sevinirim. Şimdilik 500 tane abone ihtiyacım var başlangıç olarak. <laughs> Bir de bir havalı giriş yapayım. Bok gibi bir giriş oldu, özür diliyorum ya. Neyse, her videoda yeni bir giriş deneyeceğim. Şimdilik bu edit işlerinden pek haz etmediğim için yapmıyorum bunları ama ilerleyen süreçlerde bunlardan bahsedebiliriz. Çok fazla uzatmıyorum. 3 tane ana, ana problemimiz var. Bunlardan bahsedeceğim. Çözümlerinden bahsedeceğim. Birinci problemimiz şu. 5000 serisi bir ekran kartı aldım ve görüntü alamıyorum. Siyah ekran problemi. İkinci problemimiz sıvı soğutmamın fanlarını kontrol edemiyorum. Bunun çözümü. Üçüncüsü ise işlemcim gereksiz ısınıyor ya da gereksiz sıcaklıklara çıkıyor ya da aniden yükseliyor, alçalıyor gibi problemlerin çözümü. Ananı avradını lan. Kesmiyorum lan. Kesmeyeceğim. Videoyu da kapatmıyorum. Böyle çekeceğim. Kaçıncı denemem oldu bu? Affola. Evet, hemen birinci problemimizle başlıyorum. 5000 serisi ekran kartı aldım ve görüntü alamıyorum. Çok hızlı hemen kara düzen çözümünü gösteriyorum. Benim de yaşadığım ve çözdüğüm bir problem. Size şöyle resimli slide hazırladım demek isterdim ama resimle göstereceğim. Bakın, burası benim BIOS ekranım. Şimdi BIOS'ta görüyorsunuz. PBO yani İngilizcesi ıvır zıvır. CPU Game Boost açık. Ben böyle kullanıyorum şu an. Advanced yani bildiğiniz CPU hız aşırtma işte. Advanced modda ve otomatik, tamamen otomatiğe bıraktım. X3D Gaming Mode, o da açık. Bir de bir şey daha vardı. Nerede? Ha, Expo Expo onlar da açık. Şimdi bu ekrana gelince abi bakın burada Easy Mode ve Advanced Mode var. Advanced güzel isim. Advanced Mode var. Advanced Mode'a geliyoruz abi. Buradan tekrar Advanced'i seçiyoruz. Ve burada PCE bilmem ne System Settings ayarımız var. Yani ekran kartının yani girişini taktığımız yer var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın burada tıkladık. Burada yazıyor ismi. Burada Resizable Bar Support var. Bunu enable yapıyoruz bir kere çünkü işlemci ile ekran kartı birbirini besliyor. Daha yüksek FPS, daha güzel performans alabiliyoruz sistemimizden. Burada aşağıda gen switch'imiz var. E1 yani gen switch'imiz. Yani ekran kartını, ana kartınızdaki ana girişin olduğu switch E1 switch'i diye biliyorum. Cahilliğimi mazur görün. Bu otoda. Ben böyle çözdüm. Neden böyle diyorum? Şimdi anakartın üstünde başka girişler de var. Ama hani altına SSD takıyorsunuz ya da bazı anakartlar müsait olmuyor. Kasa müsait olmuyor. Ekran kartını söküp takmak istemiyorsunuz.
Çünkü bazıları 5.0, diğerleri 4.0 olabiliyor girişlerin. Ben buradan direkt hiç onları söküp takmadan yapabileceğiniz ayarı gösteriyorum. Buradan Gen Switch otomatik, buna basıyorsunuz abi. Şöyle zoomlayayım daha iyi görünsün. Bakın burada Gen 4, Gen 3, Gen 2, Gen 1, onları pek yani işimiz yok. Gen 4'ü seçiyorsunuz BIOS ayarlarının içinden. Kaydedip çıkıyorsunuz abi. Görüntü alacaksınız. Daha sonra ekran kartı, yani ana masa üstüne gelip ekran kartı driverlarınızı kurup görüntüyü aldıktan sonra tekrar BIOS ayarlarına girip otomatiğe veya Gen 5'e aldığınızda hiçbir problem yaşamayacaksınız. Ben sorunumu tamamen bu şekilde çözdüm 5080 ekran kartımı taktığım zaman. İkincisi, görüyorsunuz fan ayarlarımı kontrol edemiyorum geri. Şimdi ben bir fotoğraf daha fazladan çekmeyi unutmuşum, size buradan göstereceğim. Bakın ben de şu en altta sağda fan profil var. BIOS'ta ana menüde şurada en altta. Burada hemen şu köşede bir ayar butonu var. Oraya tıklayarak giriş yapıyorum BIOS içinden. Buraya geliyorsunuz abi. Burada PWM ve DC modları var. CPU fan ve pompa fanı burada görünüyor. Benim bir önceki sıvı soğutmamda DC ya da ya ikisinden biri seçiliydi ve ayarlarını yapamıyordum. Buraya gelip kurcalarken işte atıyorum PWM veya DC'ye tıkladım ve fan ayarlarım açıldı. Çok rahat bir şekilde buradan derecelerimi ayarlayıp kendi ayarlarımı yapabildim. Aynı şey pompa fanı için de geçerli. PWM ve DC var. Buradan benim ayarlarımı da görebiliyorsunuz. Zaten ben otomatiğe bırakıp MSI Center üzerinden yapıyorum. Buradan da yine bir ayar yaptım. Çünkü bilgisayar ilk açıldığında program devreye girene kadar buradaki ayarları kullanıyor. Yüksek fanlar hızlı dönüyor. Bir şeyler oluyor. O seslerin önüne de, yani o gürültünün önüne de buradaki ufak tefek ayarlarla geçebiliyorsunuz. Ama pompa ayarlarınızı yapamıyorsanız, herhangi bir program kullanmıyorsanız bütün ayarlarınızı buradan yapabilirsiniz BIOS içinden. Ve bütün problemlerinizi buradan çözebilirsiniz. Tek yapmanız gereken DC veya PWM arasında geçiş yapıp size uygulamanın bir de burada şey var, Smart Fan Mode, işte Fan Type, Auto Detecting falan, bunları da açıp kapatıp probleminizi oradan çözebilirsiniz. Üçüncüsü ise benim en sevdiğim, yıllardır kullandığım, her gaming laptop aldığımda yaptığım, aynı zamanda bu masaüstü bilgisayarı topladığımda da yaptım. Ama daha sonra BIOS ayarlarından o ayarları yapınca onu tekrar eski haline döndürdüm. Kapatıyorum. İşlemcim gereksiz olarak yüksek sıcaklıklara çıkıyor veya aniden işte hızı artıp azalıyor. Bu da işte oyunlarda drop, oyunlarda özellikle drop yiyorum sorunu. Bilmem ne oluyor, ıvır zıvır. Çok basit. Bakın. Şuradan göstereyim. Buraya laptoplarda direkt burada pil simgesine gelip sağ tıklayıp güç ayarlarını gösterince girebiliyorsunuz. Buradan da böyle güç yazıyorum abi. Güç planını düzenleye giriyorum. Tamam mı?
Buradan gelişmiş güç ayarlarını değiştir diyorsunuz. Bakın şöyle küçük bir pencere açılıyor. Ben dengeli de kullanıyorum. Buradan ayarları seçebilirsiniz. Burada işlemci güç yönetimi var abi. En yüksek işlemci, en düşük işlemci durumu ve en yüksek işlemci durumu. Bakın 0, %100. Ben bunu 99 yapıyorum. 99 yaptıktan sonra bütün problemlerim ortadan kalkıyor. Ne işlemcim ani hızlara çıkıyor, ne de ani işte yüksek sıcaklıklara çıkıyor. Özellikle laptoplarda turbo işlemciler oluyor. Bu 99'a çektiğiniz zaman şöyle anlatayım. Daha temiz anlatayım. Kara düzen, daha temiz, dümdüz. Laptoplarda turbo işlemciler oluyor. Oyunlardayken işlemci turboya çıkıp aşağı iniyor. Turbo yani atıyorum 4 GHz normal, doğru mu söylüyorum bilmiyorum. İşte 4 GHz normal çalışma hızı. 4.7'de turbo boost hızı, yani 4'ten yukarı turboya geçiyor. Oyunlardayken sürekli 4.7, 4.3, 4.5, 4, 4.7, 4.3, 4.5, işte 3.9 falan düşüp çıkıyor sürekli. Bunu 99'a indirdiğiniz zaman işlemci 4'ten yukarı çıkmıyor abi. Kullanabildi. Turbosuz kullanabildiği en yüksek derecede sabit kalıyor ve oyunlarda drop yemiyorsunuz. Aynı şekilde işlemciniz ani ısınmalara maruz kalmıyor veya işte yüksek sıcaklıklara, ıvırlara, zıvırlara girip çıkmıyor. Aynı şeyi söyledim, farkındayım. Kusura bakmayın. Bu şekilde bu üç problemi çözüyorsunuz. Umarım işinize yaramıştır. Buradan bakayım tekrar gözümden kaçırdığım bir ayar var mı? Bana orta derece güç ayarları. Bu neymiş? En fazla güç tasarrufu kapalı orta derece güç ayarları. PC Express. Lan bunu kurcalayayım, bozayım mı lan? Kapalı yapayım mı bunu? Dokunmayacağım. <laughs> Zaten biliyorsunuz bir önceki videomu izlediyseniz ne kadar problem yaşadığımı. Şu neymiş? Bir de şuna bakayım. Lan daha iyi performans. Ne varmış burada? En iyi performans, daha iyi pil. Ben de en iyi pil yok ki. <laughs> Bunu en iyi performansa çeksem ne olur ki? <laughs> Abi ben buraya niye girdim? Dur kapatayım şunu ya. Kurcalamayacağım. Tamam neyse, böyle değişebilir. Dinamik grafikler. Bu ne ya? Genel ayarlar, en iyi performansı en üst düzeye getir. Niye böyle oldu ki? Neyse. Ben ayarları otomatiğe bıraktığım için eminim en iyilerini kullanıyordur. Şimdi buraları kurcalamayacağım. Videoyu da fazla uzatmayayım. <laughs> Gereksiz yere. <laughs> Yine üçüncü video konusu çıkartacağım kendime buradan. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ben çok bilgili bir insan değilim sistem tanımları konusunda.
Sadece yaşadığım problemleri değişik şekilde araştırarak, kendim deneyerek çözmüş bir insanım. Birçoğunuz gibi. Bazı arkadaşlarımız bunlardan hani habersiz oluyorlar doğal olarak. Ben de onlara yardımcı olmak için böyle bir video çektim. Hatam olduysa affola. Yanlış bir şey söylediysem yorumlarda lütfen belirtin. Özrümü dilerim. Sorunumuzu orada düzeltiriz. Lütfen kanalıma abone olmayı tekrar söylüyorum, unutmayın. 500 abone lazım. Teşekkürler. Hoşça kalın. Esen kalın.